Hepinize iyi günler diliyorum. Yaban Mersini Blueberry yatırımında nelere dikkat etmeliyiz? Onunla ilgili kısa bir video yapacağım. Videoda izlediğiniz bahçemiz 2024 yılı Kasım ayında kurduğumuz ve 2025 Nisan'da uyanan 4-5 aydır yeşil olan bir bahçe. Yaban Mersini yatırımında en önemli dikkat edeceğimiz konu organik madde. Toprakta yaptığımız yatırımlarda organik maddenin az olması ve kireç miktarının çok olması orada başarı şansını çok çok düşürüyor. Bu da bizi saksılı sistemle bahçe kurmaya yönlendirdi. Saksılı sistemde 30 litrelik saksılar kullanıyoruz ve 30 litrelik saksıların içerisinde %100 torf kullanıyoruz. Torfumuz da Litvanya'dan gelen özel bir torf. Blueberry için pH'i özel 3,5-4,5 olan bir torf kullanıyoruz. Torfla birlikte saksıya bazı maddeler ekliyoruz. Kendimize özel bir formül uyguluyoruz. Bunların en önemlilerinden bir tanesi perlit ve biraz da kendimiz organik madde ekliyoruz. Bunlar nedir? Çam kabuğu, çam talaşı. Bunun dışında çok fazla bir şey eklemiyoruz. Yani başarının en önemli özelliklerinden bir tanesi yaban mersinin, blueberry'nin mümkün olduğu kadar %100 organik madde içerisinde bulunması ve bu organik maddenin pH'ının 3,5, 4,5, 5 civarında olması. Saksılı sistem ve torf bilgilendirmesinin ardından kısaca yer örtüsüne temas etmek istiyorum. Bahçede yer örtüsü kullandığınızda çalışma alanınız çok kolaylaşıyor. Saksıları çok istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz ve en önemlisi yabancı ot mücadelesinde %95, %98 civarında yarar sağlıyorsunuz. Ve çok büyük bir yabancı ot mücadelesine vereceğiniz para sizin cebinizde kalıyor. Drone ile havadan yaptığımız görüntülemelerden sonra şimdi de yerden yakın çekim görüntülerini size verelim. Hem saksıları hem fidanları çok daha yakından görebilirsiniz.
Bu arada blueberry yetiştiriciliğinde en önemli konulardan bir tanesi su meselesi. Su çok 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 önemli. Bir, suyunuz temiz olması lazım. Suyunuz bol olması lazım. Sıcak zamanlarda istediğiniz zaman istediğiniz kadar su verebilmeniz lazım. Ve mükemmelle yakın bir sulama sistemi oluşturmanız lazım. Biz bu bahçeyi 2 güne bir suladık ilk senesinde. Fakat mümkünse her gün sulama, sabah ayrı, akşam ayrı sulama çok çok önemli. Suyun pH'i tabii ki çok önemli. Fakat biz bitki besleme yaparken, bitki besin maddelerini uygularken pH dengeleyicilerini de suyun içerisine koyup eğer sulama suyunun pH'inde bir sorun varsa onu çözüyoruz. pH'i suda çözebilirsiniz ama suyunuz bol olması lazım ve suyunuz temiz olması lazım. Evet, en önemli konuları sizinle paylaştım. Burada söyleyebileceğimiz daha farklı konular var. Bunlarla ilgili de yeni videolar yapacağım. Mesela en önemlilerinden bir tanesi bitki besleme programı. Bitki besleme programını biz her bahçe için ayrı ayrı uyguluyoruz. Bununla ilgili özel bir video yapacağım. Başka bir konu daha maliyetler. Yani bahçe maliyeti kaça mal oluyor, en az kaç fidanla başlamak lazım, ne zaman para kazanmaya başlıyoruz gibi konular. Bunlar da önemli. Biz bunları hem kendi bahçelerimiz var hem bu videosunu izlediğiniz başka yatırımcılarımız için kurduğumuz bahçelerde de bu hesaplamaları yapıyoruz. Bunları da sizlerle kısmen paylaşıyoruz. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğiz. Sizden beklentimiz bu videonun size yararlı olduğunu düşünüyorsanız, başkalarına da yararlı olacağına inanıyorsanız bu videoyu lütfen beğenin, paylaşın. Daha farklı insanlara, daha büyük bir kitleye ulaşmamızda bize yardımcı olun. Blueberry ile ilgili varsa sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. WhatsApp numaramız var. WhatsApp'tan direkt mesaj yazabilirsiniz veya bu videonun altına yorum yazabilirsiniz, soru yazabilirsiniz. Biz de bunu hızlı bir şekilde sizin için cevaplarız. Burada yapacağınız yorumlar ve sorularda vereceğimiz cevaplarda da herkes istifade etmiş olacak. Evet, sanırım güzel bir video oldu. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.